Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben çok güzel, çok kolay, çok sıcacık, yumuşacık patik ördüm. Çok rahat ve çok güzel giymesi var bu patiğin. İpimi şöyle bir ipim var. Kadife ip. İpim şöyle. Bir tane ipten rahat çıkıyor. Çok azı da artıyor. Şöyle başlama sıralarımı da yazdım. Kışın akşam otururken bir gün birini bir gün birini örüp giyip rahatlıkla giyebilirsiniz. Şeylerde satılan, bazı yerlerde satılan bir sürü para vermektense çok rahat örüp giyebilirsiniz ve kanalımda çok örgü var. Oynatma listesine ayırdım. Patik, iğne oyası, lif, her türlü şeyi ayrı ayrı çok video olunca bulamayabilirsiniz. Oynatma listesinden daha kolay bulabilirsiniz aradığınız şeyi. Kanalıma abone olursanız, zili açarsanız, güzel yorum yaparsanız çok memnun olurum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şöyle biraz ip alıyorum. Tığım da odaklamadı. 4 numara. Evet, şöyle. Şimdi şöyle bir halka yaptım. Şöyle üstüne alıyorum. Şöyle örüyorum. Şöyle doluyorum. Şöyle örüyorum. 4 5. 5 zincir çekiyorum. Şöyle bir zincir çekip şuraya köşeye batıyorum. Bir zincir daha çekip aynı yere bir daha batıyorum. Şu ipimi de içinde götürüyorum. Şimdi geri dönmeden şuralara batarak dolanıyorum. İpim tüylü ve yumuşak. Biraz dikkat istiyor başlarda. Batacağımız yeri acemiyseniz. Şöyle köşeye geldim. Bir zincir çektim. Aynı yere bir daha battım. Şura benim artırma yerim, köşeler. Şuradan devam ediyorum.
Dolana dolana örüyorum. Bu model bir de kalıp gibi duruyor ayağınızda. Çok rahat. Örmesi de giymesi de çok basit ve çok rahat. Benim çok ördüğüm bir patik modeli. Şurada batacak. Köşeye geldim. Bir zincir çektim. Aynı yerin içine yine battım. Şöyle dolanıyorum. Şimdi şöyle bir iple şuraya belli koyalım. Şu artırma yerime şöyle karşılıklı şöyle koyarak artırma yerimi bileyim. Şu köşelerden bir zincir, bir artırma. Bu köşelerden artırarak buna devam ediyorum. Kaç sıra? Kenarlardan birer artır. 35 ilmeğe çıkıncaya kadar öreceğim. Şimdi 35 ilmeğe çıkardım. Siz bunu herkesin ayağı farklı, numarası farklı, örüşü farklı. İp, şi, mil aynı olsa da örüşünüz, alışınız farklı olabilir. Siz ayağınıza giyerek örerseniz daha garanti olur. Şimdi ayağımıza şurayı giydik. Dar geldi, bir daha artırırız. İyi geldi. Artırma yapmadan biraz daha dolanıyoruz. Şu bilek kısmına iki parmak, şöyle iki parmak kalıncaya kadar şurayı örüyoruz. Ondan sonra altına geçeceğiz. Ben biraz daha örüp geleyim şurayı. Şu tabandan şuraya kadar kaç sıra örmüşüm? 16 sıra. Şöyle sayıyoruz uçtan 2, 4, 6, 8, 10, 11. Bunu 16 sıraya getirip geleyim. Evet, şöyle 16 sıra, iki tarafta 16 sıra ördüm. Şu artırdığım yerleri kenarlara getirdim. Şöyle. Şimdi Bu 35 ilmekse 25 ilmek örüp şu kenardan şöyle şu köşeler ayağımızda daha iyi dursun diye şuraya artırma yerlerini kenara aldım. Şuradan bir 3 tane döndüm. Şuradan 10 tanesini 2, 4, 6, 8, 10. Birini geri sökelim, ortalı olsun. Şöyle geri dönüyorum. Bir zincir çekip geri döndüm. Ama siz ayağınıza ölçün. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 25 ilmek ördüm. Şu ortada 10 tane kalması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, tamam. Şöyle tekrar buradan yine geri dönüyorum. Şu orta kısım şöyle kalmış oluyor. Şu taban kısmını örüyoruz. Şimdi şurayı şöyle döne döne taban 16 sıra örmüşüm. Şimdi ben bir önceden ördüğüm şöyle döne döne 16 sıra ördüğüm patiğime geçeyim. Zaman kaybetmemek için. Şimdi bunun ortasına geliyoruz.
2, 4, 6, 8, 10. Şurada 10 ilmek. Şöyle 10 ilmek de buradan bir zincir. Şuradan 5 tanesinin ortasından örüyoruz. Şöyle bükünce 2, 4, 5. Şöyle geri dönüyorum. Şu kenarlardan alarak da örebiliriz ama ben en son burada bitirip dikmek daha güzel hoşuma gitti. Şöyle 3 sıra örünce bir delik ilerisinden alıyorum. Sayımı 4'e düşürüyorum. Şöyle bir daha düşürüyorum. 2'ye düştü. Ağız kısmını biraz toparlamış oluyorum. Şöyle ölçüyorum şuraya. Şimdi bir de bu tarafa örüyorum. Şimdi şuradan şöyle birleştiriyorum. Şöyle ağız kısmına dolanacağım. Şöyle şuralardan ağız kısmını da sayıp geleyim. Ağız kısmı şöyle 43 ilmek oldu. Şimdi şuraya geldim. Şöyle dolanıp geldim. Şuradan birleştiriyorum.
Şöyle örmeye devam ediyorum. Şu ağzını 4 sıra dolanıyorum. Aynı bu şekilde. Ayağınızı yine ölçün. Eğer geniş olursa 1-2 delik atlayarsınız herhangi bir yerinden. Şöyle giyince o sizin keyfinize kalmış. Ağzı çok dar olsun bileğime diyorsanız şu ağzını istediğiniz kadar dolanabilirsiniz. Giye giye bakarsınız ya da açık olsun, ayakkabı gibi olsun. 2 sıra dolanır bir giyer bakarsınız. Öyle daha garanti oluyor. Ben burayı 4 sıra dolanıp bunu daha fazla göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle istediğim kadar dolanıp ben 4 sıra dolandım. Şurada bitirip bir kesme kesecek kadar ip bırakacağım şurada. Şurayı dikip şurada tarafa geçip şuraya da dikeceğim. İpini de içine saklayacağım. Ben genel nasıl yaptığımı gösterdim. Sizin yetenekleriniz, becerilerinize kalmış gerisi. Bu ipten biraz biraz artıyor. 3 tane aynı patikten örsem kalandan bir patik daha çıkıyor galiba. Çıkmazsa da başka bir renkten örmek istediniz. Ondan kalanlarla beraber bir sıra ondan bir sıra ondan ya da uç kısmını birinden, orta kısmını birinden, ağzını birinden de örebilirsiniz. İpinizi değerlendirmek için beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.